Kahramanmaraş'ta o büyük depremden sonra 27 gün boyunca eşim Sakarya'da, ben Ankara'da ev aradık. Sonunda aradığımız evi çok büyük sıkıntılara rağmen Sakarya Korucuk'ta bulduk. 5000 lira kirası. Şimdi karşı daire, aynı binanın içindeki kapı komşum. O 1070 TL'ye oturuyor. Bize 5000 lira dediler ev kirasına. Dün akşam ev sahibiyle konuştum. Dedim ki abi, Kahramanmaraş'taki evimiz hafif hasarlı olduğu için oradakiler, eşyalarım da orada zaten. Yönetici benden kirasını vereceksin diyor. Ben de tamam dedim. Hani malum adamın evini işgal ediyoruz. Tamam dedim. 2250 oranın kirası. 5000 lira da buranın kirası. Ben ne maaş alacağım, bu kiraları ödeyeceğim. Faturalar falan hariç. Yediğin içtiğin hariç. Sonra dün akşam Sakarya Korucuk'taki ev sahibimle telefonda görüştüm. Dedim abi, sen benim abimsin. Bak dedim, koskoca bir Ramazan geçirdik. Koskoca bir bayramı geçirdik. Senden ricamdır dedim ya. Ben dedim zor durumdayım. Bu kirayı ödeyemeyecek durumdayım dedim. Bana dedim bir güzellik yap. Yani 500 lira, 1000 lira ya bir indirim yap dedim ya. Ne olacak sanki dedim. Adam dedi ki kardeş dedi, istersen dedi evden çık dedi. Ben dedi indirim falan yapmam dedi. Ben depremzedeyim zaten arkadaşlar. Kahramanmaraş'tan çıkmış ben buraya gelmişim. Sakarya'ya sığınmışım. Sizlere sığınmışım Sakaryalı abilerim, ablalarım. Yani bu adamın yaptığı hak mı reva mı? Yani size bırakıyorum. Allah'a emanet olun, hayırlı günler diliyorum.